Her hikayenin bir sonu vardır. Peki ya en büyük hikayenin, yani evrenin hikayenin sonu nasıl olacak? Şu anda bile kaderimizi belirleyecek sessiz bir kozmik savaş yaşanıyor. Bir yanda her şeyi bir araya getirmeye çalışan kütle çekimi, diğer yanda ise evreni iten gizemli ve devasa bir güç. Bu savaşın galibine göre önünüzde üç olası gelecek var. Birincisi, ısı ölümü. Bu en olası senaryo. Evren sonsuza dek genişler. Trilyonlarca yıl içinde son yıldız da söner ve geriye sadece soğuk, karanlık ve mutlak bir sessizlik kalır. Her şeyin donduğu yavaş bir veda. İkincisi, büyük çöküş. Eğer kütle çekimi kazanırsa, genişleme durur ve her şey tersine döner. Galaksiler birbirine doğru hızla yol alarak alevler içinde birleşir. Bu, her şeyi başlatan büyük patlamanın tam tersidir. Alevli bir içe çöküş. Ve üçüncüsü, büyük yırtılma. En şiddetli son. Eğer karanlık enerji kontrolden çıkıp güçlenirse, önce galaksileri, sonra gezegenleri ve en sonunda sizi ve beni oluşturan atomları bile parçalara ayırır. Uzay zamanın dokusunun kendisi yırtılır. Soğuk bir sessizlik mi, alevli bir çöküş mü, yoksa şiddetli bir parçalanma mı? Evrenin son sayfası henüz yazılmadı. Bu kozmik senaryoların ardındaki bilimi ve hangi sonun bizi beklediğini daha detaylı öğrenmek isterseniz, sizi videomuzu izlemeye davet ediyoruz. Geleceğin gizemini birlikte aralayalım.